İstiklal Madalyası verilmiş şeref aylığı alan kişiler ve bunların bakmakla yükümlü olduğu kişilerden, nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkında kanun hükümlerine göre aylık alan kişiler ve bunların bakmakla yükümlü olduğu kişilerden, harp malüllüğü aylığı alanlar ile terörle mücadele kanunu kapsamında aylık alanlar ve bunların bakmakla yükümlü olduğu kişilerden, tedavileri sonuçlanıncaya veya maluliyetleri kesinleşinceye kadar terörle mücadele kanununun yirmi birinci maddesinde sayılan olaylara maruz kalmaları nedeniyle yaralanan kişilerden otelcilik hizmetleri ve istisnai sağlık hizmetleri hariç olmak üzere ilave ücret alınamaz.